Kazandayız, Bolu'dayız. En sonunda Bolu'nun merkezine inanılmaz bir konseptle geldi. Göster abi.
Şefim şimdi şöyle bir Fransız baget ekmeğimiz var.
Oğlum Fransız baget ekmeği gene soktu mu ya buraya?
<laughs> Şöyle güzel baget ekmeği yaptık.
Koy köfteyi.
Şefim şöyle bir kavurma yapayım önce ben size. Şöyle şerbetli kavurma.
Bu şerbetli kavurmamız arkadaşlar.
Bu şerbetli kavurma. Böyle veriyorum. İçine de şurada terlettiğim soğanım var.
Soğan karıştırması.
Osmanlı usulü soğan karıştırması şefim. Bolu usulü. Şöyle veriyorum. Bunu böyle hazırlıyorum şefim.
Evet, bu burada. Şimdi aslında bizim merak ettiğimiz şey ne Eray?
Evet. Evet şefim.
Şu kazanda yapılan köfte.
Evet, kazan köftemiz burada şefim. Bu tencere köftesi.
Onu da tabakta alabilir miyim? Porsiyon.
Hemen şefim, hemen. Hemen getirdim şefim.
Porsiyon alayım. Maşallah var ya, makine gibi vallahi. Helal.
Şöyle bir porsiyon pilav verdim. Şöyle de kazanında tencere köftesi şefim.
Tamam.
Şöyle koydum. Yanına yine şuradan terlettiğim soğanımı verdim.
Biraz soğan.
Şuradan da bir iki esnaf usulü domates attım şefim. Şöyle bunu da verdim.
Abi bak burada, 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 burada gördün mü?
Arnavut ciğerim, kavurmam, köftem her gün taze çıkıyor şefim.
Eline sağlık.
Kazandana bekliyoruz. Bolu'dayız.
Bolu'dayız. Bak kesinlikle gelin. Ben yedim. İnanılmaz. Bir tane de sizin karşınızda yiyorum.
Of. Afiyet olsun şefim.
Eray zaten biliyorsunuz hiç yemez.
<laughs> Sağ olun şefim, afiyet olsun, ayağınıza sağlık.
<laughs> Hayırlı olsun. Bolu'ya geldiğinizde mutlaka uğrayın.
Kazandana bekliyoruz.
İnanılmaz bir kazanda köfte var. Ben de şimdi Arnavut ciğeri yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Biraz da yanına da şey alıyorum.
Domates. Soğan da alın şefim.
Domates soğan almayacağım abi. Ben ciğeri böyle seviyorum.
Domates, pilav, ciğer.
Evet, ver bakalım bir kaşık şöyle bir.
Vereyim hemen. Kaşık versenize. Geldi.
Vallahi billahi.
Oh ustam.
Bir kaşık daha ver. Bu Eray'a ben çok yediriyordum biliyorsun.
Usta böyle ciğer bulamazsın.
Yok dur.
<laughs>
Aman durmuyor adam ya. Adam.
Oo.
Programda da yediriyordum buna.
Çok.
Hala yiyor.
Durmak yok.
Böyle kazanda sadece Arnavut köfte yok bak.
Tencere köftesi.
Kazanda tencere köfte var zaten meşhur.
Kavurma.
Yanında kavurması var.
Arnavut ciğeri.
İksirli Arnavut ciğeri ve soğanlama var.
Tabii. Tavuklu çorba da var. Yayla çorbası var bugün. Bir de tavuk göğsü var. Konfi tavuk var.
Muhteşem. Bolu'ya geldiğinizde bekliyoruz.
Bekleriz. Karaçayır Migros'un karşısındayız efendim.